Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup beğeni atarsanız sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Kurtlar Vadisi Kaos ne zaman başlayacak sorusu merak ediliyor. Bir döneme damga vurmuş Kurtlar Vadisi yeniden ekranlara gelmeye hazırlanıyor. Peki Kurtlar Vadisi Kaos ne zaman başlıyor? Tarih belli oldu mu? İşte Kurtlar Vadisi Kaos hakkında her şey bu videoda. Necati Şaşmaz bundan bilindiği üzere bir yıl önce yaptığı açıklamada daha önce kaos yönetimi diye bir ideoloji var. O ideolojide dünyayı kaosa yöneltip kaos ile yönetmek. Biz de bu kaos yönetiminden asıl nasıl kurtulabiliriz, nasıl çıkış sağlayabiliriz derdini anlatmaya çalışacağız demişti. Kaos durumlarında elimizden neler alınır, nelere karşı savaşmamız gerekir, nelerden muzdarip olabiliriz, bunları hikayemizde anlatmaya çalışacağız diyen Şaşmaz dizinin iddiasını şu sözlerle anlatmıştı. Yakın coğrafyamızda Körfez olsun bu civardaki ülkelerde siyasi ve coğrafi denklemde bizler nerede olacağız, nasıl duracağız, neler yapabiliriz, bunları irdeleyecek hikayelerimiz olacak. Global anlamda da Myanmar'dan, Afganistan'dan Makedonya'ya hatta Amerika'ya uzanan hikayeler olacak diye şimdiden müjde verilebilirim. Bu sözler üzerinden yaklaşık bir yıl geçti ama herhangi bir gelişme olmadı. Ama işte geçtiğimiz günlerde ünlü oyuncu Samer El Masri ile buluştu Necati Şaşmaz. Samer El Masri ise Necati Şaşmaz'la olan fotoğrafını paylaştı ve altına yazdığı yakında efsanevi Türk aktör ile sözleri de dikkat çekti. Bu sözler dizinin yakın zamanda başlama ihtimalini arttırdı. Sizce efsane dizi geri dönecek mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Benim görüşüm inşallah yakın zamanda başlar. Başlarsa güzel bir dizi olacağını düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayalım. Videoyu da beğenelim lütfen.